Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce yani 17 saniyede maç kazandım yani. Benim rekorum olabilir. Hatta bakarsınız Türkiye, hatta dünya rekoru bile olabilir. Yani dünya rekoru değil de yani herhalde. 17 saniyede maç tamamladım arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar acımasız Türk kendi ana hesabımda kasacağım ve dükkana geri gelmiş. Açıyorum. Bakın. Diririm. Bu da var. Mega kutu 49 taş. Özel. Benim yok. Aha, aksesuar büyümüş. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın hemen izletiyorum maçımızı. Bakın arkadaşlar ben susuyorum ve arkadaşlar teras oluyor da biraz ses gelecek. Evet, hemen basıyorum ve maç izliyoruz. Ben susuyorum. Evet arkadaşlar, maç izlediniz. Şimdi gerçek mi değil mi bakın. Bakın 17 saniye. Dereceli savaş diyor. Artı 8 kupa. Şimdi bir de bakın şöyle dostluk maçı açacağım. Bir tane açıyorum. Şöyle açıyorum. Şöyle maç bitsin. Dereceli savaş mı? Derecesi. Bakın hemen şöyle kendi kaleme hemen atacağım. Tamam. Peki hemen öldüm. Evet, şimdi hemen topu almaya gidiyorum. Duvara takıldım. Evet, topu aldım. Kendime ya kendi kaleme gideceğim. Hadi at, bot atarsın. Sen malsın da. Ben sana. Tamam. Yemin ederim arkadaşlar, botlarla kazanmaya çalışıyorum. Kaybetmek bile isterseniz daha. Evet, şöyle hemen. Ha tamam oldu, tamam. Güzel güzel. Ha, eğer şöyle yapsam da olur hemen. Evet bakın derecesiz savaş oluyor burada. Evet burada da derecesiz savaş. Dostluk savaşı. Evet bu gerçek maç arkadaşlar. Bu gerçek maç. Az önce yaptığım bir maç. Bakın 400 kupa. O zaman şimdi 408 kupa. Neyse arkadaşlar bu arada ses gelebilir. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birazcık kupa bir sıkıntı yaşadım da. Neyse hemen şöyle biraz. Evet, şu kupa 9 eğer kazanırsam 9 kupa olacağım. Evet. Aldım topu, sektirdim işte. Benim de böyle bir hatam var kardeşim. İşte.
Bizde de neyse bizde Pem var. O da iyileştirebilir. Taret! La oraya mı vuruyorum? La ben o kadar uğraşıyorum, siz mal. Neyse bak. Ali ya. Ay ya bak Mortis sıkıntı ya. Yoksa sıkıntı yok be. Gol olsun hadi. Hadi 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 hadi. Ya kalenin içine gir ya. Pem. Ulan hepiniz var. Aa! Tamam. Pas verme ya. Aha gol. Gol mü lan? Lan o top bir geçse. Ulan ben de ne kadar sinirlendim ya. Hadi hadi gol olsun. Gol olsun. Gol olsun. Gol olsun. Ama ya. Yemin ederim sıkıntı. Ya bir gidin ya. Eyvah bu arada eyvah. Pas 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 pas. Lan lan bana. Neyse. Evet. Şaşırtın oğlum. Attım. Geçmedi. Adam. Kara kartal yapma. Kara yapma. Ulan senin gibi Beşiktaş'ın. Ya. Neyse saat 2 2 7. Brawl Talk yarın geliyormuş. Brawl Talk yarın geliyor. Cumartesi günü. İnşallah efsanevi gelecekmiş herhalde. Ben de bilmiyorum ama izledim. Ya yine mi düşük kupa bu ne ya? <laughs> Neyse sevinelim. İkidir düşük kupa gel lan buraya. Ha ha ha. Selamını. Ben hiçbir şey yapamadım. İzledim öyle. Yani şöyle ya. Bir de şalemiz var. Ulan ben ya aksesuar lan yardım ettin. Ya. Boş. Ya ulan. Adam.
Lan ben bana ya bana bir şey oldu ya. Yine eksi. Bana ne oluyor? Ya hadi bir kere daha düşük power ya. Şans bitti herhalde. Evet bitti. Evet, düşük kupa bitti. Düşük kupa 2. Düşük kupa hayalleri. Ya senin orada da işin var. Şalay. Hadi atarsın. Hadi ya sen ne kadar malsın ya. Sen malsın. Aa! Aa! Bana bırak. Aa! Vermeyeceğim la. Ya ulan bir git ya. Ya bana neden böyle arkadaş veriyorsunuz? Noob. Ya al işte. Noob'lar veriyorsun bana Supercell. Karakter de vermiyorsun ya. Allah Allah. Bari noob verme ya. Pro ver. Ulan bir hıyrayla çalışsam vallahi sıkı şaşacağım. Naz yok mu? Allah Allah. Ya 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 yo yi ya yi. Bu sefer sonuç benim oldu. Yani ya ben nerede? Neyse. Tamam, bunun görevi bitti. Görev almadı bunun. Mystery oh mystery. Acaba yarın ne karakter gelecek? Onu da bilmiyorum ya. Brawl Talk. Acaba buraları Harot. Aa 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 aa. Gol mü la? Geberdi. Aa aa aa. Şimdi ultiyi basacağım. Ya bana vurma ya. Böyle kısa duruyor. Hemen na. Sen malsın. Ya hileci ya. Malsın ya. Ulan ben burada gelirim. Aa. Aa. Poco. Seni avlayacağım.